Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. 10. sınıf Milli Eğitim Ders Kitabı'na, matematik ders kitabını sayfa sayfa çözüyorum. Daha önce bir 16. sıra sizde vardı. Bu önceki videoda onu çözmüştük. Şimdi yeni bir alt başlığa geçiyoruz. Karekök fonksiyonların, bunların terslerine bakacağız şimdi. Bunları aşama aşama anlatalım. Örnekleri de burada göreceğiz zaten. Öncelikle hadi şu birinci örnekten başlayalım. Şimdi bizim referans fonksiyonumuz neydi? Bunu da bir hatırlayalım. Kök x fonksiyonu, değil mi? Bunun da bize zaten daha önce neyi gördük? Bakın, yani karesel fonksiyonların tersi karekök olmuştu. Bu da kareköklerin de tersi tabii ki karesel olacak. Bunları göreceğiz şimdi. Tanım ve değer kümesine bakalım. Sıfırdan sonsuza, sıfırdan sonsuza. Şimdi öncelikle hemen bunun tersini bir alalım bakalım. Fx gördüğümüz yere x yazıyorduk. X gördüğümüz yere y yazıyorduk. Her iki tarafın karesini alırsam buradan da ne oldu? Kök y kare eşittir x'in karesi oldu. Dışarı çıkarken bu nasıl çıkacak? Y eşittir burası x kare olacak. Biz buna ne diyoruz? İşte fonksiyonun tersi diyoruz. Fx'in tersi neymiş bakın? X kare imiş. Bunu bu şekilde alabiliriz. Ha şuna bakın. Sıfırdan sonsuza, sıfırdan sonsuza, yani pozitif tarafta tanımlı. Şimdi buradaki verilen bilgilere bakalım. Boşlukları dolduralım. Öncelikle kök x fonksiyonuna bakalım. Sonra şu sağdakiler de bunun tersi. Şimdi x yerine 0 yazdığımda y 0 oluyor. 1 yazarsam kök 1 1, kök 4 2, kök 9 3. Tamam. Şimdi yan tarafa şuraya yazalım. Bu fonksiyonun tersi, yani y eşittir x kareye göre bakacağız. Oldu mu? Bakın y'si 0 olduğunda, y 0 olduğunda x ne olur? 0 olur. Değil mi? Y'si 1 olduğunda x kareden ne gelir? 1 ve eksi 1 mi gelir? Şimdi burada x yerine 2 yazdığımızda y ne olur? 2'nin karesinden 4 gelir. Peki 9 yazdığımızda ne gelir? Yani şöyle 9 eşittir x kare. Şöyle yazalım. 9 eşittir x kare. Buradan da x'in 2 tane değeri var. X eşittir 3 ve eksi 3. 3 ve eksi 3 değeri alır. Burada aslında şuna da bakabilirsiniz. Yani f fonksiyonu hani tanım kümesi, değer kümesi ya. F fonksiyonun tersi de buradan buraya. Yani sıfırdan sonsuza, sıfırdan sonsuza tanımlı. O zaman ben bunları almamam gerekiyor. Tamam. Eğer normalde bu kısıtlamayı bize vermemiş olsaydı o zaman bunlar bir tane değerimiz iki tane farklı elemanla eşleşemezdi. Fonksiyon olmaz idi. Ama bakın buna bağlı olarak eğer yazacak olursam negatifler olmaz. Şu an fonksiyonun grafiğinde kendisine sıkıntı yok. Fonksiyon olabiliyor. Tamam. Yeni oluşan fonksiyonun cebirsel temsili y eşittir. Biz burada fonksiyonun tersi demiştik. O da neydi efendim? X kare. Tamam. Şimdi bu bitti. Burayı doldurduk. 2. Karekök referans fonksiyonu da bağımlı bağımsız değişken yer değiştirdiğinde elde edilen fonksiyonların olup olmadığı biraz önce konuştuğum mesele buydu. Bu tanım ve değer kümesine göre fonksiyondur. Sıkıntı yok ama bu daraltmayı vermeseydi, yani reel sayılardan reel sayı demiş olsaydı 1 ile eksi 1, yani iki eleman bir elemanla eşleşemezdi. Fonksiyon olamazdı. Ama şu an fonksiyon sıkıntı yok.
Tartışmadan bulduk. Karekök referans fonksiyonları tersi neymiş? Karekök fonksiyonlar karesel fonksiyon oldu değil mi? Karesel fonksiyon oldu. Olma şartında ne demiştik? İki tane her zaman şartımız var. 1'e 1 ve örten olacak. Tamam. 1'e 1 ve örten olma şartımız var. Şimdi diğer sayfadaki örneklere bakabiliriz. Evet, geçtik ikinci örneğimize. Buradaki örnekleri şöyle aşama aşama inceleyelim. Çünkü bize verilen de önemli. Buna bakalım. Şimdi karekök fonksiyonumuz neymiş? Kök x artı 4'müş. Hemen ben bunun tersini alıyorum. Gx'in x yazdım. Şöyle y yazdım. Artı 4. 4'ü diğer tarafa aldık. X eksi 4. Bu kök y oldu. Her iki tarafın karesini alalım. Burası x eksi 4'ün karesi imiş. Bu da yani artılı ve eksili durumda yazabilirim ben bunu. Bir de ne istemişim ona bakalım önce. Şimdi bağımsız değişken yani x yerine 0 yazdığımda bakın önce şuradan başlıyoruz oğlum. Şimdi x yerine 0 yazarsam 4 gelir mi? Evet. 1 yazarsam kök 1 1. 4 ile topladık 5 oldu. Kök 4 2. 4 ile topladık 6. Kök 9 3. 3 ile 4'ü topladık. Buradan 7 geldi. Bu tamam. Kolaydı. Geldik şu ters fonksiyona bakın. Bu ters fonksiyonu gx'in tersi olarak alıyoruz değil mi? X eksi 4'ün karesi yani şu. Peki. Buradan bakalım. Yani diğeri nedir? Bakın eğer reel sayıdan reel sayıları olursa burası fonksiyon değildir. Şimdi bunun ispatını yapacağız biraz sonra. Öncelikle hadi şu ters fonksiyondaki değerlere bakalım. Ben burada bakın x yerine eğer 4 yazarsam y kaç olur? Şimdi 4 yazarsam bakın 4'ten 4 çıktı 0. Sıkıntı yok. Şimdi tersten gidelim. Yani y yerine 1 yazarsam ben buradaki ifadeyi 1'e eşitlersem ne gelir? X eksi 4 bir 1'e eşitlenir, bir de eksi 1'e eşitlenir. Yani x eşittir 5, bir de kaç olur? 3. Buradan bir 5 oluyor, bir de 3 oluyor değil mi? O zaman bu fonksiyon oldu bakın. Buradaki iki eleman, hani bir fonksiyonun tersi olması için birebir örtüm olacaktı ya. Buradaki iki eleman buradaki bir elemanla eşleşemez. Tamam. Bundan dolayı reel sayıdan reel sayı dediği için geçerli bu fonksiyon değil. Ama bakın eğer bu fonksiyonu biz sıfırdan sonsuza g'nin tersi dediğimizde bakın bu kez buradan buraya bakacağız. Tamam. Buradan buraya yani sağdan sola. O zaman burada vereceğimiz değerler nedir? Ters için konuşuyoruz. 4'ten sonra yani 5 olur, 3 olamaz. Bu kez fonksiyon oluyor. Aynı şekilde bakın 4'e eşitleyelim şimdi. Aynı işlemi 4 eşitliyorum. Hangi değerleri bulacağız? Tersini almıştık ya. Bunu 4'e eşitliyorum. Yani 2'nin karesi. Buradan ne olur? X eksi 4 bir 2 eşitlenir, bir de eksi 2 eşitlenir. Yani x eşittir 6 ve kaç oldu? 2 oldu. Buradan da iki tane değerimiz var. 6 ve 2. Bakın 4'ten büyük olduğu için 2 alamıyorum. Bundan dolayı fonksiyon olabiliyor. Geçelim 9'a. Yani bu kez 3'ün karesini eşitleyeceğim. Aynı şey.
Şöyle. Orayı 3'ün karesine eşitledik. O zaman 1 3'e eşitlersek ne olur? X eksi 4 3. Bir de eksi 3'e eşitleyelim. X eşittir. Hadi direkt yazalım. 7. 4, 3 çıkarttım 1. Yani 7'ye 1 oluyormuş burası. O zaman yine 1'i alamayacağım. 4'ten büyük dediği için. Ters fonksiyonda nereden nereye? Yani buradaki verilen değerlere bakıyorum tabii ki. Bu tanım kümesi, bu değer kümesi oluyor. Oldu. G'sin tersi için söylüyoruz bunu. Bu bu kadarmış. Boşta kalan bir şey yok değil mi? Tamam. Geldik aşağı şimdi. H fonksiyonun bir tersini alalım. X yazdık. Buraya bakın y eksi 2 yazdım. Her tarafın karesini aldım. Yalnız bıraktık. Y eşittir. Burası kaçmış? X kare artı 2. Şuraya o zaman fonksiyonumuzu yazalım. Bu hx'in tersi. Neymiş? X kare artı 2'ymiş. Şimdi bakın şuradan da anlayabiliriz. Bu fonksiyonun tanım kümesi nedir? 2'den, burası sıfırdan büyük olacak ki 2'den sonsuza. 2 versem 0. Bakın 2'den sonsuza. 2 versem 0. Burası da işarette pozitif olduğu için artı sonsuza gider. Yani tanım ve değer kümesi bu. Yani şu reel sayıların reel sayı olursa olmaz. Niye? Negatif yapan değerler var. Burası fonksiyon belirtmiyor. Fonksiyon olmaz diye. Olamaz. Tamam. Şimdi buradaki verilen değerlere bakalım. Önce tabii h fonksiyona bakıyorum. Yani köklü fonksiyon. 0 yazarsam ne demişti? Bakın kök eksi 2 tanımsız. 2 yazsam 0. 6 yazsam kök 4 2. 11 yazsam 9 yani 3 oldu. Şimdi tersten gidelim. Yani ne yapıyorum? Şurada bakıyorum. Oldu mu? Yani x yerine 0 yazsam 0'ın karesi artı 2 2. 2'nin karesi artı 2 yani 4 artı 2'den 6. 3'ün karesi 9 11 geldi. Buraya da hadi istediğimiz başka bir değer yazalım. Mesela kaç gibi? 1, hadi 1 yazalım. 1, 1'in karesi kaç oldu? Buradan da 3 mü geldi? Gibi. Tamam. Sıfırdan sonsuza bütün değerleri yazabiliyoruz. Ters fonksiyonumuz buradan buraya tanımlı. Tamam. Bakın boşluk kalmadı. Geldik kx fonksiyonu. Bunun bakalım tersini şimdi. Kx'e x dedik değil mi? Şuradan y artı 3 fazla uzattık onu. Şunu kestim. Tekrar yapalım. Şöyle artı 1, eksi 1 diğer tarafa artı 1 olarak geçti. Kök içinde y artı 3. Her iki tarafın karesini alalım. Y artı 3 ne oldu? X artı 1'in karesi oldu. Şurada bir 3 fazlalığımız var. Onu da atarsak iş bitti. Eksi 3 artı x artı 1'in karesiymiş. Tamam. Şimdi ne oldu? Aldık. O zaman alalım. Burada y eşittir neymiş? X artı 1'in karesi eksi 3'müş. Şimdi bunun tanım kümesine bakar mıyız? Burayı köklü ifadenin içi sıfırdan büyük olacak. Yani x artı 3 sıfırdan büyük olacak. Sıfırda olabilir. Sıkıntı yok. Yani eksi 3'ten büyük olacak. Bakın şu. Burada fonksiyon belirtmiyor. Mesela kök, yani reel sayı demiş ya mesela eksi 4 verelim. Değil mi? Kök içinde negatif olamaz. Bundan dolayı fonksiyon değil. Olmaz. Olamaz.
Peki bunları verdiğimizde ne olacak şimdi? Burası bakın işareti pozitif olduğu için artı sonsuza gider. Ben buraya eksi 3 verdiğimde eksi 1 gelmeyecek mi? Evet. Eksi 1'den sonsuza kadar. Bu tanım kümesi, bu da değer kümesi. K'nın tersinde de bu tam tersi, bu tanım kümesi, bu değer kümesi olacak. Tamam. Yani şu y dediğim şey de K'nın tersi tabii ki. Şimdi bunlara bakalım. Değerleri biz kendimiz yazabiliriz. İstediğimiz değerleri yazalım hadi. Mesela kaç yazabilirim? Hadi ben 1 yazsam. Şuradan bakın şöyle. Kök içinde 1 artı 3 2. 2'den 1 çıkarttık. 1 mi oldu? Gibi. Tamam. Mesela ben burada başka ne yapabilirim? Mesela kaç yazayım biliyor musunuz? Şuraya eksi 2 yazalım. Eksi 2 yazsak burası 1. 1'den 1 çıkarttım. 0. Bu da olabiliyor. Mesela kaç yazalım başka? 6 yazalım. 6 3 9. 9 3 olarak çıktı. Buradan kaç geldi? 2. 16 yani 13 olsun. 13 verelim. 16 4'ten 1 çıkarttık. 3 bu şekilde bunları yazabiliyorum. Burayı hallettik. Şimdi geldik buraya. Bu fonksiyonda ben x yerine 0 yazdım. Kaç geldi? 0 yazdık. 1 eksi 3'ten eksi 2 geldi. X yerine kaç yazalım? Mesela 2 yazalım. 2 1 daha 3. 3'ün karesi 9'dan 3 çıkarttık. 6 oldu. Bakın bunların tam tersi oluyor. Gördünüz mü? Yani buradakilere göre veriyorum ben. Tamam. Mesela 0 verdik, 2 verdik, 3 verelim. 4. 4'ün karesi 16. Buradan da 13 geldi. Şu geldi yani. Bir tane daha verelim hadi. 4 verelim. 25'ten 3 çıkarttık. 22 oldu. Hepsini tamamladık. Evet. Doldurduğunuz tabloya göre referans fonksiyonumuz hangi durumda tersine. Bunun hepsinde soruyor zaten. Şartımız neydi? 1'e 1 ve örten olması gerekiyordu. Buradaki tanım ve değer kümesini de buna göre yazıyoruz. Yani R'den R'ye olduğunda birebir ve örten olmuyor. Tamam. Buna bağlı. Artık herhalde diğer sayfaya geçebiliriz. Evet, geçtik diğer sayfaya. Şimdi verilen fonksiyonlar burada. Bir burada tersini alalım. Tanım ve değer kümesini bulalım. Fonksiyon grafiklerini çizelim bakalım. Şimdi bakın burada yine tersi bir hatırlatalım. X yazdık. Buraya da biz y yazmıştık. Eksi 1'i diğer tarafa aldım. X artı 1 eşittir kök y. Her iki tarafın karesini alırsam buradan ne gelecek? X artı 1'in karesi gelecek. Bakın öncelikle şuna bakalım. Karekök fonksiyonda. Tanım kümesi neydi bunun? Sıfırdan büyük olacak. Nereye kadar? Sonsuza kadar değer verebilirim. Bu tanım kümesi. Görüntü kümesi nedir? Bakın 0 verdiğinizde eksi 1 geldi. Burası bakın artıysa bu artı sonsuza gider. Tamam. Dolayısıyla ne oldu? 0 verdim eksi 1 geldi. Eksi 1'den artı sonsuza gidiyor. Zaten bunun da tersini bulduk birlikte. Şimdi gelelim bunların grafiğine. Grafiği neydi? Kök x fonksiyonu, referans fonksiyonu. Hatta şurada da hatırlatayım. Kök x referans fonksiyonu neydi? Bakın şöyleydi. Değil mi?
Bunu bir birim ne yapıyorum? Aşağı doğru çekiyorum. O zaman bakın şöyle oldu. Eksi 1'den başladık. Bu şekilde bir fonksiyon grafiği var. Bu gx fonksiyonu. Geldik gx'in tersi x kare. Y eşittir x kare hatırlayalım. Şöyle bir referans fonksiyonumuz vardı değil mi? Sadece sol tarafı kapatıyorum. Sağ tarafta geçerli. Pozitif tarafta geçerli. Buradan da bakarsam nereye gidecek? Artı sonsuza gidecek. Ne yapıyorum? Bir birim sol tarafa doğru öteliyorum. Yani x yerine x artı 1 yazmak demek ne demek? Bir birim sol tarafa ötelemek demek. Bakın şu. O zaman zaten simetrik olacaktı, hatırlayalım. Neye göre hocam? Y eşittir x'e göre simetrik idi bunlar. Bakın biri zaten eksi 1'de başlıyorsa diğeri de simetri olan buradan başlayacak. Bununla grafiği zaten çizmiş. Çok durmayalım. Hemen geçelim diğerine. Şimdi verilen fonksiyonu hemen tersini alıyorum. X yazdım. Kök y yazdım. Artı 8. Her tarafın karesini aldım. X kare eşittir y artı 8. Attık diğer tarafa. Bu hx'in tersi oldu artık. Diğer tarafa attığımda x kare eksi 8 geldi. Şimdi o zaman buraya bir kere daha yazıyorum. Şimdi buradan da tanım ve değer kümesini yazacağım değil mi? Neymiş burası? X kare eksi 8. Şimdi tanım ve değer kümesini önce hx'e göre yazıyorum tabii ki. Şimdi burasını sıfırdan büyük yapan değerimiz neydi? Eksi 8. Eksi 8'den nereye kadar? Sonsuza kadar. Şöyle. Peki eksi 8 verdiğimde 0 oldu. Sıfırdan da işareti pozitif olduğu için artı sonsuza kadar gider. Tamam. Tanım kümesi, değer kümesi. Bu ne hocam? Hx fonksiyonunun tanım ve değer kümesi. Fonksiyon tersini bulduk. Şimdi grafiğini çizelim. Öncelikle şu köklü fonksiyondan başlayalım. 8 birim sol tarafa gel. Bakın şunlar hadi eksi 2, eksi 4, eksi 6 şeklinde olsun. 8 birim sol tarafa geldim. X yerine 0 yazsam kök 8. Hadi bu da 2, 4, 6, 8 şeklinde gitsin. 6. Ne demiştik? Kök 8, kök 8, kök 9'a yakın. Yani şuradan geçecekmiş. Şöyle bir fonksiyon grafiği aslında. 4 olmuyor tam. Şu şekilde bir fonksiyon grafiği bu. Ötekine bakalım. Yani şuna. Normal x kare fonksiyonu biliyorum. 8 birim aşağı gelelim. Yani bu eksi 2, eksi 4, eksi 6 olsun. 8 birim de burası. Buna bakın sıfırdan sonsuza eksi 8'den sonsuz olduğu için sadece sağ tarafını alıyorum. Bu da nereden geçecek? Şunları da yine 2, 4, 6 şeklinde yapalım. Yine tam 4 olmayacak. Simetrik olacak ya. Şuradan 4'ten biraz önce geçiyor. Y eşittir x'e göre de simetrik olması lazım bunlar. Evet, tamam. Şimdi bakın burası ne oldu? Şu hx'in grafiği. Bu da hx'in tersinin grafiği. Anlaşıldı. Geldik diğerine hemen. Bunun bir tersini almaya çalışalım. Kx yerine x yazdım. 4 kök y eksi 2. 4'e böldüm. 4'e böldüm. Hocam ne yapıyorsunuz? Buradaki y'yi yalnız bırakacağım. Y demek kx'in tersi demek. Şimdi her tarafın karesini alalım. Y eksi 2 eşittir. Karesini aldım. X kare bölü 4. 4'ün karesi de 16. Direkt yazalım onu. 16.
Peki eksi 2 de diğer tarafa alsam oluyor mu? Oluyor hocam. O zaman şöyle yapalım. Buradan da y eşittir 2 artı x kare bölü 16 şeklindeymiş fonksiyonumuz. Bu neydi? Kx'in tersi. Buraya alalım hadi. Kx'in tersi eşittir 2 artı x kare bölü 16 imiş. Tamam. Burayı hallettik. Şimdi tersini bulduk. Tanım ve değer kümesine bakalım. Şimdi burasını sıfırdan büyük yapan değerimiz neydi? 2 ve 2'den büyük olacak. 2'den sonsuza. Şimdi bu tanım kümesi. Değer kümesi 2 yazdığında 0 oldu mu? Evet, sıfırdan artı sonsuz mu eksi sonsuz mu? Eğer artıysa artı sonsuza gidiyordu. Hatırlayalım. Bu kx'in tanım ve değer kümesi. Bunu da bulduk. Üçüncü olarak şimdi grafik kaldı. Ona bakalım. Önce şu köklü ifadeye bakalım. Bunu ne yapıyorum? X eksi 2 yani 2 birim sağ tarafa doğru öteliyorum. 2 birim sağ tarafa. Şu 4 ile çarpmak demek daralma gelişme oluyordu. Hatırlayın. Yani bu da şöyle olacak biraz daha. Şöyle bir grafik çizelim bunu. Tamam. Bir de y eşit x'e göre simetrik olacak ya. Onu da şöyle bir çizeyim de. Başta ona göre çizmeye çalışalım. Geldik diğerine şimdi. Buradan verilen fonksiyon bu. X kare bölü 16 artı 2 yani 2 birim yukarıdan başlayacak. Zaten bakın burası da böyleydi. Bunda simetri olacak. Şöyle bir fonksiyon grafiği olacak. Bunun da simetri olacak şekilde. Tamam. Onu da çizdik. Geriye bir şey kalmadı. Tamam. Geçelim diğerine şimdi. Burada ne sorulmuş ona bakalım. İşte fonksiyon, karekök fonksiyonun şimdi tersini aldığımızda karesel fonksiyon oldu. Tersinin birebir fonksiyon olmasına, matematiksel olarak, cebirsel olarak ben onun ispatını yapmak istiyorum. Şimdi birebir neydi hatırlayalım. İki tane farklı eleman aldığınızda nerede? Tanım kümesinde. Bunların görüntüleri de farklıysa görüntülemek fx1 farklı olacak fx2. Eğer böyleyse biz buna birebir diyorduk. 1'e 1. Yani matematiksel tanımı buydu, değil mi? Yani gerçek tanımı, yani bizim anlayacağımız manada neydi? Farklı elemanlar görüntüleri farklı olacak. Bu. Şimdi bakın asıl fonksiyonumuz bu. Evet, temsili bir tane şöyle karesel fonksiyon verelim. Fx eşittir. Diyelim ki a artı bx kare şeklinde olsun. İki tane farklı x1 ve x2 alalım. Bunların karesini b ile çarpalım. A ekleyelim, birbirinden farklıymış mı bakalım. Öncelikle bakın şöyle karesini alıyorum. X1'in karesi x2'nin karesinden farklı mı? Önce ona bakalım. Şimdi bakın burada tanım kümesi önemli bizim için. Belli bir aralık eğer bütün reel sayılarda verilirse bu olmaz. Neyi kastediyorum? Mesela bütün reel sayılarda bir önceki örneğe bakacak olursak mesela bunun fonksiyonun tamamı grafiği buydu. Bu fonksiyonun tamamı grafiği buydu. Dolayısıyla burada böyle olduğunda zaten biz onun çok defa örneklerini gördük. Bunlar ne oluyordu? Birebir örten olmuyordu. Ama bu iptal, bu da iptal olduğunda yani sadece bu, sadece bu olduğunda birinin tersi diğeri oluyordu. Birinin tersi diğeri, buna da fonksiyon oluyordu.
Yani şunu demeye çalışıyorum. Burada x'e verdiğimiz değerler mesela 2'den büyük değil mi? Yani bu pozitif olduğunda bu da pozitif olacak. Yani dolayısıyla kareler de birbirinden farklı olur. Yani bir pozitif bir negatif veremiyorum kısacası. Tamam. Her iki tarafı b ile çarpalım. B ile çarpalım şimdi. Daha sonra a ilave edelim. A artı b x1'in karesi farklıdır. B çarpı x2'nin karesi artı a'dan. Bakın burası bir başka fonksiyon oldu şimdi. Ne oldu burası? Fx1 farklıymış demek ki fx2'den. Farklı elemanların görüntüleri farklı olduğu için bu farklılık neden kaynaklandı? Şimdi bakın bunun tanım kümesinden kaynaklandı, oldu mu? Yani 2'den büyük bir değer verdiğimde hangi değer verseniz verin kareleri de birbirinden farklı. Mesela 3 ver, 4 ver ya da başka bir şey ver. Ancak simetrik değerler verdiğinde bunlar eşit olabilir. Bunu da zaten veremiyorum. Dolayısıyla bir de hadi grafikten bakalım şimdi. Yani cebirsel olarak ispatını yapmış olduk. Birebirlik neydi hatırlayalım. X eksenine şöyle paralel çizdiğimde sadece bir noktada kesmesi gerekiyordu. Bakın tek noktada kesiyor. Dolayısıyla o zaman biz bunun birebir olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Geçelim diğer tarafa. Evet, geçtik şimdi diğer sayfadaki örneklere bakalım. Hemen birinciden başlıyorum. Bunu zaten vermiş. Tersini alalım bakalım. Tersi nasıldı? Hemen gx yerine x yazıyorum. X yerine fonksiyonun tersi veya da y yazıyorduk. Artı 4. 4'ü diğer tarafa aldım. X eksi 4 kök y. Her iki tarafın şimdi karesini alalım. Burası da x eksi 4'ün ne oldu? Karesi oldu değil mi? Bakın x eksi 4'ün karesini bulmuş olduk. Peki bunun tanım kümesine bakalım neydi? X 0 ve 0'dan büyük olacak. Nereye kadar? Kök x burası pozitif değil mi? Zaten x 0'dan büyük olduğu için 0'dan sonsuza kadar. X yerine 0 yazdığımda buradan kaç gelir? 4. Peki kök x'in işareti pozitif olduğu için burası artı sonsuza kadar gidecek. Yani tanım kümesi, değer kümesi. Gx'in tersinde tanım kümesi burası, değer kümesi burası. Şuraya TK diyelim, buraya da görüntü kümesi diyelim. Geldik şimdi buradaki fonksiyonun grafiğini nasıl çiziyorduk ona bakalım. Kök x referans fonksiyonumuz zaten 4 birim yukarı doğru. 4 birim yukarı doğru taşıdık. Şu fonksiyon işte gx fonksiyonu. Diğerine bakalım, bu da x eksi 4. Yani normal referans fonksiyonumuz x kare. X gördüğüm yere x eksi 4 yazıyorum. Yani 4 birim sağ tarafa doğru ötedim. Kol yukarı. Simetrik olacak. Tamam. Bunu geçtim. Geçelim diğerine. Hx yerine x dedik. X yerine fonksiyonun tersi veya y diyelim şu anlık. Karesini aldım x kare. Eşittir y eksi 2. Bu da attık diğer tarafa y eşittir x kare artı 2 oldu burası. Demek ki bu fonksiyonun tersi hx'in tersi neymiş? X kare artı 2 şeklindeymiş. Şimdi bunun tanım ve değer kümesine bakalım. Önce hx'ten tabii ki bununkine bakıyorum. Tanım kümesi burayı sıfırdan büyük yapan değerimiz neydi? 2. 2'den sonsuza olacak. Tamam. Ben buraya 2 verdiğimde aldığım değer kaç? 0. İşareti pozitif olduğu için artı sonsuza gidecek. Tamam, bu hx fonksiyonunun tanım ve değer kümesi. Şimdi o zaman hx'in tersi ne oldu? Bu tanım kümesi, bu değer kümesi oldu. Tamam, bunu tekrar yazmamıza gerek yok. Geldik buradaki fonksiyon grafiğini çizmeye. Önce bir de şu y eşittir x'i bir çizelim. Yani buna göre simetrik olacak ya.
Buraya kadar getirdim onu. Tamam. Şimdi x eksi 2 neydi? X gördüğümüz yere x eksi 2 yazdık. Yani 2 birim sağ tarafa doğru ötelemiş olduk. Şuradan geçmiş. Kök x fonksiyon grafiği artacak. Bu şekildeydi. Buna geçelim. X kare 2 birim yukarı. Yani şuradan başlayacak. Kol yukarı olacak. Şöyle. Bakın 2'den büyüklerde tanımlı. 0'dan sonsuza tanımlı. Tamam. 2'den büyüklerde tanımlı. Bu da zaten x değeri 0'dan başlıyor. 0'dan sonsuza artarak gidiyor. Simetrik mi? Evet. Buna da baktık. Geldik buraya. Şimdi önce şöyle bir x yazalım. 2. Buraya da y yazalım. Y artı 1. Her iki tarafı 2'ye böldüm. Bunlar gitti. Karesini aldım. X kare bölü 4 eşittir. Burası y artı 1. Attım onu diğer tarafa. Y eşittir. X kare bölü 4 eksi ne oldu? 1 mi oldu? Tamam. Bu da zaten fonksiyonun tersi, yani kx'in tersi burası. Neymiş? Bir kere daha yazalım. X kare bölü 4 eksi 1'miş. Tamam. Şimdi bunun tanım ve değer kümesine bakalım. Kx'ten bahsediyoruz. Kx'in tanım ve değer kümesi. Bakın burayı sıfırdan büyük yapan değerimiz eksi 1. Eksi 1'den sonsuza kadar. Aldığı değerlere bakalım. Eksi 1 yazarsam 0 oluyor. İşareti pozitif olduğu için sıfırdan sonsuza kadar gider. Bunu da aldık. Tamam. Tanım kümesi, değer kümesi bulduk. Şimdi fonksiyon grafiklerine bakalım. Önce şu y eşittir eksi 1 çizelim. Şu. Şimdi kök x'i fonksiyona bakalım. Burası bakın x'en x artı 1 yazılmış. Yani bir birim sol tarafa doğru git diyor. Şu. Ondan sonra bir birim sol taraf. Tamam. Bir birim sol tarafa doğru gittikten sonra şu fonksiyon grafiğini çiziyorum. X yerine 0 yazsam 2'de mi gidecekmiş, değil mi? Böyle bir grafikmiş bu. Tamam. Bu şekilde gitsin. Diğerine bakalım şimdi. Yani x kare bölü 4 eksi 1. Şimdi bunu aşama aşama göstereyim. X kare şuydu. X kare bölü 4 biraz daha kollar açıldı. Genişledi yani. Eksi 1 diyor. Bir birim aşağı doğru çektik. Şöyle olacak. Oldu. Burası eksi 1. Şöyle. O zaman aşağı doğru çektim. Eksi 1 buradan. Tabii ki nerede tanımlı? Bakın bu eksi 1'den sonsuza gidiyordu. Eksi 1'den sonsuza gidiyor. Burada alacağı değer bakın buradan da sıfırdan sonsuza. Şimdi önce normal bir çizelim bakalım bunu. Sağ tarafa doğru gitsin. Nereden geçecekmiş? 2'den geçecekmiş. Tamam mı? Bir de şuradan geçecek. Simetrik olacak ya. Çizmeye çalışayım. Evet. Şöyle bir grafik olacakmış bu. Bu da onun tersi. O zaman şöyle diyelim. Burası bir kx'miş. Burası da kx'in ters fonksiyonun grafiği. Simetrik olduğu y eşittir x'e göre evet oldu. Bu da bu kadardı. Bundan sonraki sayfaya geçelim.
Karekök referans fonksiyonlarda türetilen ters fonksiyonlar yani karesel fonksiyonlar, tanım kümesi, değer kümesi, artan azalan, maksimum minimum ve simetri özellikleri. Bunu örnekler üzerinde biraz önce gösterelim şimdi. Tanım kümesi, değer kümesi yani şunu söyleyebiliriz. Karesel karekök fonksiyonların tanım kümesi, değer kümesi karesel fonksiyon oldu değil mi? Biz bunun tersini bulduğumuzda bunun tanım kümesi olduğu tersinde, bunun da görüntü kümesi oldu. Bunun tanım kümesine göre ve görüntü kümesine bunlar ikisi yer değişti. 2. Başka ne vardı? Artan azalan. Bakalım şimdi. Hatta yukarıda iki tane üç tane örneğimiz var. Bunlara bakalım. Mesela şu ikinciye bakalım. Artan fonksiyon. Bu da artan fonksiyon. Artan fonksiyon. Artan fonksiyon. Şu üçüncüye bakalım. Evet. Bu da bakın mesela gx fonksiyonu artan fonksiyon. Artan fonksiyon. Demek ki bunlar aynı oluyormuş diyebiliriz. Tamam. Diğerine bakalım. Maksimum minimum. Şimdi mesela şuradan başlayalım hadi. Bunu şöyle diyelim. Bunun maksimum ve minimumu artı sonsuza gittiği için zaten maksimum olmaz. Minimum noktası da eksi 1'e 0 noktası. Bunun da eksi 1'e daha doğrusu 0'a eksi 1 noktası. Bunun minimum noktası oluyor değil mi? Mesela bunun minimum noktası, bunun minimum noktası, maksimum noktaları yok. Zaten artı sonsuza gittiğinden dolayı. Yine aynı bakın minimum noktası, minimum noktası. Hocam her zaman böyle olur mu? Aslında her zaman böyle olmaz. Mesela bu eğer eksi kök x olsaydı ona göre işler değişirdi. Yani azalan fonksiyon olurdu. Bunda simetri adı kabaca bir tanesini çizeyim. Şunlardan. Mesela eksi olsaydı şöyle azalan bir fonksiyon olacaktı. Bununki de azalan bir fonksiyon olacaktı. Şöyle simetrik olacak şekilde. Baştan çiziyorum. Şimdi azalan fonksiyon olsa bakın şöyle rastgele çiziyorum. Azalan fonksiyon. Bunun simetriği de şöyle olacak. Şu şekilde olacak. Bakın bu azalan fonksiyon. Bu da azalan fonksiyon. Yani değişmiyor. Başka bir kullanmadığımız kaldı mı? Eğer maksimum olursa maksimum oluyor. Minimum olursa minimum oluyor. Y eşittir x'e göre simetrik olduğunu zaten söylemiştik. Evet, bunlar bu kadar. Artansa artan oluyor. Azalansa azalan oluyor. Tamam. Bir de şu örneği şöyle kısaca bir anlatıp geçelim. Fonksiyonun tersinin cebirsel olarak bulmaya çalışalım. Fx gördüğüm yere x yazıyordum. Kök. X gördüğüm yere y yazıyordum. Şimdi buradan sonra da y'yi yalnız bırakmam gerekiyor. Eksi 2 diğer tarafa aldık. X artı 2. Kök y artı 3. Her iki tarafın karesini alalım. Y artı 3 eşittir. Burası ne oldu? X artı 2'nin karesi oldu. Buradan da y'yi yalnız bırakalım. 3'ü diğer tarafa atarsam eksi 3 artı x artı 2'nin karesi oldu. Eksi 3 artı x artı 2'nin karesi. Şimdi buna göre tanım ve değer kümelerini bulalım hadi. Önce tabii ki fx'e göre yazıyorum. Fx'in tanım ve değer kümesi. Bir kere ne demiştik? Burayı sıfırdan büyük yapacak değil mi? X artı 3 0 ve sıfırdan büyük yapan değerimiz nedir? Eksi 3. Eksi 3'ten sonsuza.
Peki ben burada eksi 3 yazdığımda burası ne oldu? 0. Yani eksi 2'den başladı. Peki eksi sonsuz mu artı sonsuz mu? Bunun işareti pozitifse artı sonsuza gidiyor. Tamam. O zaman ne oldu? Tanım kümesi eksi 3'ten sonsuza. Değer kümesi de eksi 2'den sonsuza. Bu fx için. Ama tersi dersem bu tanım kümesi, bu da değer kümesi oluyor. Bu burada kalsın. 17. sıra sizde iyi. Onu da ayrıyeten bir sonraki videoda yükleyeceğim. Orada görüşelim.